Saç ve saç derisinde kir birikmesi, kirlenmesi, yağlanması. Scalp Care Şampuan. Neem, Arnica ve Shikakai'nin besleyici karışımıyla saç derisini temizleyin ve dengeleyin. Saç kremi, saç bakımı, kına, avokado ve biyotinin besleyici karışımıyla saç derisini besleyin ve dengeleyin. Aromatik, temizleme, ferahlatma. Saç derisini temizlemek ve canlandırmak için Ayurveda bitkisinin canlandırıcı etkisi. Atomy Scalp Care ikili set, şampuan, saç kremi.